Genel tanıtım Autotote marka makinalarımız için. Öncelikle açılışımızı yaptıktan sonra, bir önceki videoda zaten bahsettik. Açılışımızı yaptıktan sonra şu tuşlar, bunlar rakamsal tuşlar, parasal tuşlar. Şu yanındaki tuşlar ise yarışların, işte İstanbul, Ankara, Elazığ gibi o gün kaç yarış varsa onlara ayrılmış şekildedir. Genelde işte yarış bir ilk önce başlayan yarıştır. Sonraki başlayan ve en son başlayan yarıştır. Onlar bu şekilde değişir. Biz nereye oynayacaksak önce o yarışı seçiyoruz. Bunlar miktar tuşudur. Burası bahis alanıdır. Burası da atların numaralarının geçerli olduğu ve koşu numaralarını yazabileceğimiz alandır. Tuşlardan bahsedecek olursak yarış yerleri, parasal tuşlar, atların içinde gezebileceğimiz silmek için mesela örnek veriyorum, bir altılı ganyan oynayacağız. Elle yazdık ya da düzeltmemiz gerekti, kupon attık. Şu şekilde yazdık mesela. Bu tuşlar ileri, mesela şu an eksiye basıyorum. Sonra da artıya basıyorum. İleri geri yapmak için burada atlarımızı işte çıkarmak için ya da çıkmış olan atı çıkarmak için, düzeltmek için mesela 5 değil de orası 3 olacaktı. İşte sile basıp tekrar bu bölümden at numaraları tekrar ona bastığımızda o atın numara tercihini yapıyoruz. Burası da bu şekilde. Burası son bahis sil. 2 tane kupon attık.